Evet sayın seyirciler, DOĞANLARCITY Sinaloa Futbol Kulübü maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Mahir, Korhan, Feyyaz, Çağatay, Korhan. Geçmedi top. Çağrı aldı. Geçemedi. Atakan, Yasin, Burak. Geçmedi top. Şimdi Çağrı, Mahir, Ercan. Yeni transferi Doğanlar City'nin eski takımına geri döndü. Burak. İyi pas Atakan. Atakan tekrardan. Şimdi Çağrı. Ercan. Sol tarafa Feyyaz. Vücudunu kullandı. Çağatay. Ercan. İyi pas. Mükemmel müdahale orada defanstan. Burak korner vuruşunu kullanıyor. Atakan zor pozisyonda. Hadi aldı topu. Çağrı. Araya doğru geçmedi. Çağrı. Uzun top, iyi top. Çağatay. Kaleyle karşı karşıya direkten döndü. Şimdi Ercan. Çağatay ve gol! Çağatay'ın golü, DOĞANLARCITY 1-0 önde, tebrik ediyoruz. Çağrı uzaklardan düşündü Cem. Çağrı tekrardan. Ercan. Ayağının dışına çok iyi pas Çağatay, Cem. İkinci pozisyon. Erkan çizgide orada kurtardı topu. Emre vurdu. Yasin şimdi. Yasin'e sağ tarafa. Burak. Geçmedi top. Çağatay ve gol! Bir anda aldı topu Çağatay, orada vurdu. 2-0 oldu durum. DOĞANLARCITY 2-0 önde, tebrik ediyoruz. Çağrı. Burak çaldı topu. Araya doğru Yasin'in biraz önüne out. Mahir. Feyyaz. Ercan. Atakan.
Atakan döndü. Emre. Korhan aldı topu. Tempoyu düşürmek istiyor DOĞANLARCITY. Feyyaz. Çağatay. Kurtaramadı topu Yasin. Burak. Uzaklardan denedi Adi. Ercan. Araya doğru. Cem iyi kapattı orada açıyı. Vuruşu direkt out'a çıkıyor. Erkan. Yasin. Cem. Vurdu. Korhan uzaklaştırdı. Ercan şimdi. Ercan çok güzel çalım. İyi pas. Çağatay dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı. Mahir. Atakan'ın önünde top. Atakan bıraktı Burak. Korhan çok iyi kapattı önünü. Hadi aldı. Çağrı. Çağatay. Ercan. Mahir. Çağrı. Ercan. Mükemmel paslaşmalar. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Harika bir gol olacaktı, olmadı. Çağatay. Ercan. Top Yasin'de. Geçmedi top. Çağrı şimdi. Ercan. Kornere çıktı top. Korner kullanıldı. Çağrı sıyrıldı. Ercan. İyi pas. Burak bozdu orada pozisyonu. Burak hadi. Out'a çıkıyor top. Ercan. Feyyaz. Atakan alırsa tehlikeli. Atakan sıyrıldı. Atakan. Atakan sıyrıldı. Atakan ve gol! Atakan'ın golü. Bir anda değerlendirdi pozisyonu, affetmedi Atakan. Tebrik ediyoruz. Ercan. Çağrı. Ercan.
Çağatay. Feyyaz. Geçmedi top. Şimdi Emre, çok süratli Emre. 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 İki tane oyuncu boştu içeride. Çağatay. Bu pozisyon kırılma anı olabilir maçı adına. Eğer şu anda gol yerse Sinaloa. Atsalardı beraber olacaktı Ercan. Ekrem girdi araya. Yasin. Ortaya Emre. Geriye döndü o da. Uzun top Burak'a. Burak yakalayamıyor out. Korhan. Feyyaz. Çağatay. Ercan bıraktı Çağrı. Erkan iyi kesti. Erkan gönderdi. Feyyaz girdi araya. Mahir. Çağrı. Feyyaz. Korhan. Feyyaz. Mahir. İyi pas. Korhan. Vurdu. Mükemmel bir gol. Özlediğimiz Korhan geri golü sonunda geldi. Uzaklardan gönderiyor Korhan. Tebrik ediyoruz. Harika bir gol Korhan'dan. Burak kullanacak korner vuruşunu. Burak kullandı. Mükemmel bir orta Burak'tan. Harika bir orta Burak'tan. Futbolkolig'in David Beckham'ı Burak'tan. Yine çok güzel bir orta geldi. Her maç klasını konuşturuyor. Atakan'dan da mükemmel bir kafa. 3-2 durum, tebrik ediyoruz. Çağrı. Çağrı sıyrıldı. Topuna iyi müdahale orada. Yasin. Atakan. Güzel sıyrıldı Atakan. Güzel hareketler Burak. Uzun top çok iyi. Yasin. Hadi. İnanılmaz kurtarış. Burak kullandı. Çağrı vurdurtmadı. Ercan şimdi. Ercan süratli. Ercan sıyrıldı. Ercan. Şapkadan tavşan çıkardı yine orada Ercan. DOĞANLARCITY tekrardan farkı 2'ye çıkarıyor. Ercan'ın golüyle tebrik ediyoruz.
Erkan. Burak. Tekrardan Burak. Erkan.
Verdin, verdin, verdin.
Ercan kapmak istiyor topu. Ercan aldı topu. Defanstan çok kritik müdahale orada. Çağatay. Feyyaz. Tekrardan Feyyaz. Korhan. Feyyaz. Ercan. Top çıkıyor out. Evet, ikinci yarı başladı. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Ercan kullandı korneri Çağrı'ya doğru. Çağrı'dan Korhan'a. Korhan çok güzel sıyrıldı. İki kişiden vurdu Cem. Korner. Ercan kullandı korneri. Erkan'da top uzun gönderdi. Atakan'a doğru. Mahir var orada. Mahir geriye döndü Hadi. Hadi uzun kesti. Out. Erkan. Emre. Sıyrılamadı. Ercan. İyi müdahale orada. Korner. Çağrı kullandı. Tekrardan Çağrı. Mükemmel paslaşmalar. Harikulade paslaşmalar Doğanlar City'den. Ercan'ın golü sayın seyirciler, tebrik ediyoruz. Atakan kaleye santradan mükemmel vurdu. Hadi çıkardı korner. Burak kullandı korneri. Atakan'ın kafası. Hadi de şimdi uzun top Çağatay'a doğru. Çağatay kurtardı. Korner. Çağatay kullandı korneri. Tekrardan Çağatay içeriye kaçtı. Out. Yasin. Erkan. Burak. Erkan iyi kontrol. Atakan şimdi saklıyor topu. Topuk pasını düşündü Yasin. Erkan.
Burak. Çok iyi pas. Yasin. Kontrol kötü orada. Saklıyor topu. Out'a çıkıyor top. Mahir. Çağatay. Mahir. Hadi Yüksek. Erkan. Mahir'de kaldı top. Çağrı. Ercan. Mükemmel pas. Mükemmel gol. Çağrı'nın golü, Ercan'ın harika pası. Tebrik ediyoruz. Doğanlar farkı açmaya başladı. Serbest vuruş kullanılacak. Mahir verdi. Feyyaz vurdu dışarıda. Erkan. Atakan çok iyi aldı önüne. Atakan! Atakan! İnanılmaz hareketler. Harikulade hareketler orada. Korhan izin vermedi. Burak tellerde saklıyor topu. Kurtardı. Müdahale faul. Serbest vuruş Sinaloa takımının. Burak'la Atakan aralarında konuştu. Her ikisinde etkili şutları var. İşaret verildi. Burak bıraktı. Atakan yerden Hadi. Şimdi Ercan. Çağatay. Ercan. İçeriye doğru Cem müdahale etti. Çağatay bomboş Çağrı'ya verdi ve gol sayın seyirciler. Defansta inanılması güç boşluklar bırakmaya devam ediyor Sinaloa. Çağrı'nın golü, tebrik ediyoruz. Emre'den Burak'a. Emre. Atakan. Şimdi hızlı hücum şansı. Ercan'dan araya doğru. Çağrı içeriye. Top kaybı geldi Emre. Süratli bir oyuncu. Atakan iyi pas. Şut Hadi geçit vermedi. Mükemmel bir hücum geldi Sinala'dan. Hadi izin vermedi. Şimdi Çağatay, Ercan. Feyyaz. Ercan. Araya doğru top çıkıyor out. Korner, özür dileriz, orada defansa sürttü top. Hemen kullanıldı korner. Çağatay. Bıraktı Ercan.
Tekrardan Ercan. Korhan'a verdiler. Feyyaz top çevirmeye başladı DOĞANLARCITY. Çağrı. Cem'den iyi müdahale. Şimdi Emre. Atakan. Atakan döndü vurdu dışarıda. Korhan. Çağrı iyi kurtardı topu. İçeriye doğru Erkan kesti. Emre. Burak. Erkan. Sıyrıldı ama orada Muharrem'in müdahalesi var. Ercan şimdi 3'e 1 sayın seyirciler. Ercan bıraktı Çağatay. İyi müdahale. Şimdi Burak. Vurdu Hadi. Ercan. Yine defans eksik Sinala'da. Çağrı. Güzel hareket. Ercan. Kapattılar önünü. Bıraktı. Feyyaz plaseyi vurdu dışarıda. Yasin. Muharrem bozdu. Ercan şimdi. Feyyaz. Ercan. Arayı düşündü yerden. Erkan dikkatli. Yasin'e tek pas. Yasin tek pas düşündü, olmadı. Muharrem'in ters vuruşu korner. Burak kullanacak korneri kullandı. Hadi tek eliyle dokundu orada. Ercan. Feyyaz. Ercan. Erkan'ın müdahalesi var. Ercan topu kaybetmedi. Korhan. Uzun Çağrı kafayla indirdi Çağatay'a. Tekrardan Çağrı. Atladı. Çağrı yakaladı. Çağrı mükemmel çalım. Defans iyi müdahale orada. Atakan sıyrılmak istedi. Korhan bozdu. Korhan tekrardan. Tempo yükseldi maçta. Ercan. Feyyaz. Muharrem. Çağrı. Çağatay. Geçemedi Yasin'i. Atakan. Muharrem. Çağrı'dan güzel hareket. Bir çalım daha. Harika çalımlar. Vurdu. Cem kurtardı. Ercan kullanacak korner vuruşunu kullandı. Bir kafa az farkla dışarıda.
Atakan iyi kontrol. Güzel hareketler yine. Erkan vurdu. Hadi mükemmel kurtardı. Burak kullanacak yine korner vuruşunu. Çağrı yükseldi, izin vermedi. Ercan'la Murat karşı karşıya. Ercan kurtardı topu. Ercan sıyrıldı. Out'a çıkıyor top. Çağrı ortaya Feyyaz. Burak dokundu orada. Muharrem kalesine döndü. İyi paslaşmalar Doğanlar City'den Feyyaz. Muharrem. Hadi. Feyyaz şimdi. Çağatay. Mükemmel sayın seyirciler. Çağrı orada çok akıllıca davrandı. Dokunuyormuş gibi yaptı, dokunmadı. Çağatay'ı yazıyoruz golü, tebrik ediyoruz. Feyyaz, Ercan, Korhan, Feyyaz, Korhan, Ercan. Çok iyi paslaşıyor Doğanlar. Muharrem, Feyyaz, Çağrı. Tiki taka geldiler. Erkan bozdu orada. Uzun göndermek istiyor Atakan. Bekletmeden vurdu. Az farkla dışarıda. Hadi gönderdi Çağrı'ya. Çağrı tekrardan. Feyyaz. Korhan. Harika bir gole imza attı. Muharrem. Güzel kurtardı topu. Verdi sağa Ercan. Muharrem'e çok iyi bıraktı Çağatay. Ercan. Çağrı mükemmel gol. Çok teknik kontrol etti orada. Çok klas vurdu, atıyor golü Çağrı. Tebrik ediyoruz. Erkan. Murat'a doğru zor top. Murat aldı şimdi. Kurtardı topu. Kötü pas Emre alamadı. Muharrem. Ercan. Muharrem. Muharrem'den Korhan'a. Korhan dışarıda. Atakan. Yasin. Erkan. Yasin de kayboldu bugün maçta. Atakan.
Top Yasin'de. Erkan. İyi pas Burak. Hadi kurtardı. Ercan saklıyor topu. Avantaj dedi hakem. Çağrı vurdu dışarıda. Erkan'dan Burak. Burak kafayla indirdi. Erkan vurdu golü ve gol! Erkan'ın golü. Harika bir gole geldi. Tebrik ediyoruz. Muharrem. Çağrı. Çağatay iyi pas. Ercan. Ercan saklıyor topu. Bıraktı Çağrı. Çağatay, Çağrı dışarıda. Çağatay. Ercan. Çağatay ve gol. Çağatay'ın golü, tebrik ediyoruz. DOĞANLARCITY çok rahat oynamaya başladı.